Selamünaleyküm mümin kardeşlerim. Artık videolarda küfür etmemeye başladım. Artık YouTube'un en terbiyeli, en örnek alınası YouTuber olmaya karar verdim. Bu videoyu şu anda tüm ailenizle birlikte izleyebilirsiniz. Hatta tam şu anda annenizi çağırın ve onunla birlikte bu videoyu izleyin. Çünkü anneniz böyle terbiyeli, nezih bir YouTuber izlediğiniz için mutlu olacaktır. Aynı zamanda annenizle bu videoyu izleyebilirsiniz. Çünkü annenizle kısır günü sohbeti yapabiliriz. Merat abla şimdi bunun hamurunu kulak memesi kıvamını, inek memesi kıvamını. Bu tarifi vereceğim mi sandın? Aile tarifi bu, veremem.
Kısırında bir kere bak kim olmuş? Paçaskar! Maydanozların dişime geliyordu böyle.
Bu videoyu babanızla da izleyebilirsiniz. Çünkü babanızla koronavirüsü hakkında konuşabiliriz. Abi şimdi Muhittin abi. Çin dünya ihracat sıralamasında kaçıncı abi? Birinci. İkinci kim abi? Amerika. Şimdi eğer Çin'de bir şey olsaydı hani Hani Çin'de ekonomi falan çökerse virüslerle falan ben demiyorum ama sıralamada Amerika kaçıncı olur abi? Virüsü kim çıkarttı abi? Amerika. Abi. Abi. Bu videoyu sevgilinizle de izleyebilirsiniz demek isterdim ki izlemeyin çünkü o kadar yakışıklı bir YouTuber'ı izlerken. İlişkiniz sakata uğramasın. Sevgilinizle izlemeyin. Ama bu videoyu dedenizle izleyebilirsiniz çünkü sabaha kadar dedenizle asker muhabbeti yapabiliriz. Askerlik anılarını dinleyebilirim. Rüstem amca ne diyor? Komutan!
Ya!
Şarjörle!
Vay canına!
Amuda kalkarak! Vay abi! Bu videoyu anneannenizle de izleyebilirsiniz çünkü bu videoda ney var? Tüm anneanneler neyi sever bir kere? Mesnevi'den. Evet artık videolarda küfür etmeyeceğim. Hele bugünkü videoda bu çok zor olacak. Çünkü bugün Cat Mario oynayacağız. Tüm ailenizi topların. Ailecek izleyin abisi. Genel izleyici kitlesiyim artık. Ve karşınızda Cat Mario. Bu videoda küfür etmek çok zor olacak. Çünkü dünyanın en kanser eden oyunlarından birisi bu ama küfür etmeyeceğim. Hala ailemize katılmadıysanız böyle bir şekilde abone olabilirsiniz ve daha çok bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı sakın unutmayın. Başlıyoruz. Üsttekiyle başlıyoruz herhalde. Tamam. Sakin bir şekilde başlıyorum abi. İlk defa oynuyorum bu oyunu. Merhaba Cat Mario. Bu kedinin bir ismi olmalı. Bu kedinin ismi Şerafettin. Şerafettin ne? Normal Mario gibi. İlk önce şunları öldürüyoruz kardeşim. Sen karşınızsın. Hoppa. Bakın gördünüz mü? İlk troll geldi. Bu hafif bunlar. Tövbe estağfurullah. Bunların üstüne çıkabiliyor muyum lan? Şuradan. Yok yok. Sakin. Sakin. İki canım mı kaldı? Kardeşim sakin bir şekilde. Tamam. Tamam. Şuraya basabiliyorum değil mi? Yes bebeğim. Ha düşman çıktı oradan. Oradan mantar çıkmasını bekliyorduk. Mantar yok mu abi bu oyunda? Mantar var mı baba? Babanın elini öperim. Canavar geç sakin. Oh yeah. Oh oh yeah. What? Ölmüyor. Ölsene kardeşim. Kardeşim senin baban sigortacı mı? Niye ölmüyorsun? Burada bir şey var. Aa aşağı inebildim. Ne oluyor lan? What?
Ne oluyor oğlum? Uzaya niye gönderdin beni? Öldün mü? Eksi bir. Aa canım, can sınırsız mı bu oyunda? He tamam okey. Eksi iki canım var. Küfür etmeyeceğim dedim. Ay! Tamam bu sefer her şey her şey her şey kontrolüm altına. Her şey kontrolüm altına. Şerafettin'e çıktık yine yollara. Şurada bir tane gizli şey olması gerekiyor. Burada var mı? Şurada bir Amca dedi godi godi de ley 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 ley. O korona korona çıktın yine. Nasıl da o korona korona çıktın dünya turuna. Kings bak buradan böyle il ilerliyoruz tamam. Şakir'le birlikte. Oh oha. Yes be. Allahu Ekber. Öl lan. Aa ölmedim. What? Lan niye ölüyorum ben artık? Eksi yedi can nasıl olabiliyor ki? Bu arada saç kesimim nasıl olmuş arkadaşlar? Eski halime döndüm. Eski Eren Bublikko tarzına geri dönmeyecek hepsi. Oraya gitmeyeceğim abi, kafama düşecek. Ya onu almak istiyorum ama. Oha ilerledim. Oyun bitiyor mu yoksa? Oyun bi- Burada bir çakallık var abi. Şu Turtle'ın üstüne atlayınca ne oluyor Kings? Kaplumbağa. Oha! Oha lan. Oo kardeşim. Altınlar şırıl şırıl. Oo yıldız. Yıldız reis sakın öldürme. Onu alınca benim Ankara pavyonları gibi parlamam gerekiyordu normalde ama sen bilirsin. Aha checkpoint bırakmışım. Şu soru işareti neyi var lan? Kardeş <laughs> he ne oldu? Eren babaya fake işlemez. Imkeli. Mükemmel. Im küfür değil arkadaşlar. Mükemmel kanka. Bunun üstünden bir şey çıkar. Ha, ha! What? Oha burada bir şey yok. Aha düşmüyorum lan buradan. Oha e buraya mı kilitledi beni? What? Can mı çekişeyim burada kanka? Ne istiyorsun? Oğlum <laughs> lan can. Aa. E, exit de yok oyunda, ne yapacağız? Al al abi, kafayı kafayı yedirtmek için yapmışlar bu oyunu. Komik mi lan? Komik mi kardeşim? Kom burada küfür etmeyeceğim dedim. Şu an dedesiyle izliyor beni Ahmet. Mehmet şu an babaannesiyle beni, komik mi? Küfür yok. Ne kadar daha terbiyeli bir YouTuber. Küfür edersen ölersin. <laughs> Şu an çok mutlu. Mutlu bir... <laughs> Ya buradan çıkılmıyor, bunu yapma, bunu bunu. Sayfayı refreshlemekten ciğerim soldu. Hayat küfür etmeden ne kadar da güzel. Kanka şimdi buradan o zaman nasıl geçeceğiz? Hayır! <laughs> Ha ye makaroke. Oh oh süper. Oh! Oh yeah! Oh yeah! He he he. Ha ha. Bulut senin ben. Ha süper. Yeah! Ya cü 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 cü.
Ebenize selamlar. Şimdi onlar nerede gelecek? How yeah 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 yeah. E nasıl kaçacağım onlardan? Şu an terliyorum. Boncuk boncuk yes. Kanka burada bir şerefsizlik var değil mi? Ben direkt aşağıdan ineyim. Hiç zıplamayayım. Kazandım mı? Yeah! Hayır! Gitme oraya! E nasıl geçeceğim orayı? <laughs> Abi dalga mı geçiyorsun? Ben bitirmiştim oyunu ya. Nasıl yapacağız? Woohoo! Yes! Ama bitti mi oyun? Ne oldu? Gir lan içeri. Gir lan içeri. What? Bu ne oğlum? Ee, buradan aşağı mı atlamam lazım? Atlayamıyorum. Bitmiyor mu lan oyun? A- anlamadım ki. Şurada sarı bir şey çıktı ya. Aha, bir şey daha deneyeceğim. Tamam dur bakalım olacak bu sefer. İnş. İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar çözdüm bu. Çözdüm, yaptım. Oley. Hehehe. Tamam güzel. Congratulations. Oley, ikinci bölüme geçmeyi başardım. Hiç de küfür etmedim. Üstten bineceğiz, alttan bineceğiz. Oo tamam. Ha ha za. Yemedim. Aha, hadi. Abi çok saçma bir oyun ya. Şurada bir şeyler vereceğim mi lan bize? Ha, aa mantar. O nasıl bir mantar? Tövbe estağfurullah. Ya değmedim ki. Değmedim ki be. Oha! Gördünüz mü? Kardeşim. O o Oh yeah! <laughs> Ya sinirim bozuldu. <laughs> Sinirim bozuldu. <laughs> Tövbe tövbe. Al lan al, dur. Al şu canavara vereceğim onu. Al. Al lan onu al. Al gerizekalı. Yok küfür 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 değil. O, o küfür değil tamam. Ya al kanka sen şunu. Al bakayım yavrucuğum. Oh. Kır ortalığı. Aferin. Aferin. Ayıcık. Hanimiş tamam bu. Burada bir sıkıntı yok değil mi? Tamam mükemmel. Yakınlarda. Bak şimdi ne yapacağım? Bak şimdi. Ne oldu lan ha? Ne oldu? Ne oldu? Adam mısınız? Acaba burada yukarıdan gitme var mı? Bildiğiniz üzere Mario'nun orijinalinde yukarıdan gidebiliyorduk gençler. Oha! Cat Mario dinlemeyiz oğlum. Her yerde hile, her yerde. Nasıl bir şey lan? Bambaleyo. Oh, oh. Acı.
Bir şey diyemiyorum. Kanka. Ha tamam işte bu. Şöyle yürü git buradan. Hoppa. Tamam biraz zor olacak bu. Hay hay hey. İşte bu. Burada bir çakallık var ya abi. Burada bir çak. Ho ho ye ye. Şurada da bir çakallık olabilir. Acil. Tekte geçeyim mi lan? Bak şimdi bak. Biz buna profesyonellik diyoruz be babayın gemi. Yes. Yes. Oradan oradan gitmeyeceksem ben ha. Oh tamam. Oh tamam. Kardeşim babam sandım ya. O ölmedi. Ölmedim, ayaktayım. Ölmedim. Oh checkpoint aldım sonunda. Yo bir şey olmadı ki za işte. <laughs> Ne oldu lan ha? Şurada. O yıldız beni öldürüyor değil mi? Oh! Ne oldu? Kanka git ya, bu yıldız beni... Buna vurursam ölüyor mu? Tin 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 tin. O checkpoint fake miydi? Ha, oh be, gerçek checkpoint. Bence yukarıdan git. Ha ha ya ha bi le le z le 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 le. Bu yıldızı almamam gerekiyordu benim ya. Yıldız kardeş, bir müsaade et de geçelim ya. Git lan oradan. Ha düş aşağı, aferin. Aha yukarısı da kırılmıyor baba. Ne oldu lan ha? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Birinci mi oldu yoksa Eren baba? Buraya nasıl geçeceğiz Kings? Adam fışkırtıyor, buraya ben nasıl geçeyim ya? Burada başka bir şey mi var lan almamız gereken? Abi ben oradan nasıl geçeyim? Öleceğim her türlü. Doğru zamanı mı beklemem lazım? Bir sola atıyor, bir sağa atıyor. Ha si li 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 li. Şu şeyi hiç mi? Ha hiç almayacağım bunu. Yes yo. Ha alırsan bir tane, almazsan ebesinin hörekesi tane. Yeah. <laughs> Kanka bunları basınca öleceğim biliyorum. Aha ölmedim lan. <laughs> Arkadaşlar kendimi ifade ediyorum. Onun şu an annesini avradının elini öpmek istiyorum bu kedinin ama. Şizofren olmak için bu oyunu oynayabilirsiniz. Tekli nasıl mı geçirir? Böyle geçirir. İzleyin abi. Çok şey yapma. Çok ses etme orada. Ha böyle. Akiko kaki kakilo değil. Ya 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 ne sandın kardeşim? Ne sandın ha? Buradan gidiyoruz değil mi? Yes. Bir checkpoint versen hiç fena olmaz ya. Şu an ölürsem gene bir şerefsizlik var burada. Al işte. Aa tutma onu, tutma onu. Lan! Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Oh be, çok geriden başlamadı. Böyle buradan geçtiğimiz zaman lappalikko. Mükemmel. Gene oradan bir şey çıkmasın da. Mükemmel. İkinci bölümü daha kolay geçtim. Bu mükemmel oyunu... Ha, yok artık. Yok. O, o. Ya, ölmedim lan.
Kimseye güvenmeyecek miyiz bu oyunda Allah aşkına ya? Zaplokko. Maçı re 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 şunu alışayım artık, hala alışamadım. Hala alışamadım orada kutu olduğunu ya. Psikolojim bozuldu ya. Psikolojim allak bullak oldu. Kafama düşecek değil mi o şimdi? E ne yapayım burada ben şimdi? Şöyle gidip şuradan ne yapayım ya? Annen ya. Oha çözdüm. Oha ya abi bu nasıl olacak ki? İşte bu, işte bu. Oğlum ben var ya oyun prosuyum lan. Ben Crazy Pro üç yüz altmış altı dört yüz otuz beş. Buradan nasıl atlayacağım lan? Ha! Hadi çık daha bunun üstüne. Ha! Hadi. Atlayamıyorum abi. Bir tane daha var burada kutu. Şurada bir yerde bir tane daha kutu var ya. Kings yardım et. Şurada bir yerde kutu olması lazım. Yok mu kutu? I Q isteyen bu mükemmel oyunu çözmemiz lazım. Bak hayatta kaldım. Bak hayatta kaldım ya. Ne oldu hayatta? What? Ha, hmm, çözdüm. Yes! Yes! Dur kulaklığım çıktı işte bu bebeğimiz. Ama şimdi de şöyle bir şey yapmam lazım. Ding! Ding! Oğlum ya bir şey mi? Ben ne kadar pro bir insanım böyle. Hayır! Taçsız! Bir şunu deneyeceğim. Hangi pikselden atlamam lazım? Tamam çözdüm. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyenler yoruma Şerafettin Omrako Silako yazsın, tamam mı? Minako. Ha tamam. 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 İşte bu. <laughs> Söveceğim sövemiyorum da babaannesiyle izliyor çocuk. Tekte geçeceğim lan. Tamam sakin. Sakin ello makarato minako. Ha ha sita. Makarato milako minako si. Ben Eren babaysam bu oyunu yenerim ulan. Amına. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun senin şimdi ben? Ananı avradını diye başlayan bir cümle kuramam, kur, kurmayacağım. Buradan oraya zıplıyorum. İşte bu. Buna basmayacağım. Yıldız mıldız çıkacak şimdi. Oh tamam. Tamam abi sakin. Sakin. Sakin abi. Oh checkpoint. Checkpoint. Check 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 check. Neyse checkpoint aldık. Bunu başardık. Bunu hep birlikte başardık. Siz adamlar sayesinde bunu. Buraya girersem öleceğim yüksek ihtimal. Ama ben gireceğim.
Aa ölmedim. Öldüm mü? Ne oldu? <laughs> Ne kadar komik ya. <laughs> Bir sürü oraya düşman koymuş, ne kadar da. <laughs> Psikolojim bozuldu. Özür dilerim. Hani gerizek. <laughs> Ya hadi, niye baştan başlattın ki ya? Niye baştan başlattın oğlum? Oh tamam tamam. Oraya girmeyeceğim. Burada gene kesin şey var abi. Gene var. Aa yokmuş. Bu ne lan? Ana. Minecraft'ın yapımcısı Notch'a benziyor. Merhaba abi, ne yapıyorsun? Ha! Oha! Oha! Pro... Ha, Siga. Kanka! Bak şimdi. Hop! Ha, ne oldu? Ne oldu? Ee, burada bir şey yok değil mi? Oha! Oha! <laughs> Psikolojim bozuldu. Ne, ne bu ya şimdi? Ne yani? E nasıl çıkacağım yukarı? Nasıl çıkacağım yukarı? Nereye çıkacaklar ya? Nereye çıkacaklar? Ha, şu mu? Ya oğlum var ya. Şş. Oha. Ha tamam süper. <laughs> Ya dalga mı geçiyorsun ya? Onlar ne alaka? Onlar ne alaka şimdi? O kaplumbağanın kafasındaki şey var ya. Bu oyun yapana. <laughs> Kazandı değil mi? Kazan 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 kazan. Kazan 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 kazan. Tamam kadar yeterli arkadaşlar. Bu videonun devamlı gelmesi istiyorsanız bu videoya, bu videoya like atın. Psikolojim bozuldu. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Terbiyeli Eren boyu hoş buldunuz mu? Hiç küfür etmedim. Hala ailemize birleşmiş şekilde abone olmayı uygun görüp abone olduysanız çok teşekkür ediyorum. Kalbimde yeriniz var. Bu videoyu like atın. Hadi şimdi. <laughs> Bay bay. Seni gidin. Bu oyunu yapanın ben çok selam gönderiyorum. Mükemmel bir yapımcı ya. Mükemmel bir yapımcı. <laughs> Bay bay.